Özbay Tunca Maner'inde. Hep beraber dinliyoruz.
Öykücüm merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Öykü, bize kendini tanıtır mısın? Kaç yaşındasın?
Benim ismim Öykü. yedi yaşındayım.
Sen bu yıl birinci sınıfsın değil mi?
Evet.
Tamam. Ee, peki piyano çalıyorsun.
Evet.
OzArt Akademi'de.
Evet.
Ee, ne kadar süredir çalıyorsun?
Ee,
Yani ilk ne zaman tanıştın müzikle? Öyle sorayım.
ilk beş yaşımda çalıştım.
Oo.
İki, iki müzik, iki müzik öğretenlere gittim ve öncekinde çok fazla öğrenmiştim.
Aha.
Burada da kolay gittim.
Aa, orada çok güzel öğrendiğin için ve erken başladığın için burada işler daha kolay yürüdü, değil mi?
Evet.
Bravo, doğru söylüyorsun. Gerçekten de öyle oldu. Seviyor musun müziği?
Evet.
Piyanoyu?
Evet. Müziği dinleyerek çalıyorum.
Aa, ne kadar güzel. En çok sevdiğin parça ne? Çalmaktan çok hoşlandığın?
Benim çalmaktan çok hoşlandığım parça Arkadaşım Eşek.
No. Konserde onu mu çalmıştın?
Evet.
Hmm, çok da güzel çalıyorsun.
<laughs>
Biz zaten hem böyle çok sevdiğini hem de güzel çaldığını hep söylüyoruz sana. Peki konserlere gidiyor musunuz?
Evet.
Mesela senfoninin konserine falan gittin mi? Böyle ak- aklında kalan bir anı var mı?
Bir kez gitmiştim İtalya'da. Orada flüt çalıyorlardı, keman çalıyorlardı, gitar çalıyorlardı, bateri çalıyorlardı.
Aa, kilisede mi?
Ee, dışarıda, evet.
Dışarıda mı? Sokakta mı? Çok güzel miydi?
Evet.
Çok etkilenmişsin.
Bir de İtalya'da kemanları çalıyorlardı, flütleri çalıyorlardı, baterileri çalıyorlardı.
Hmm.
Çıkıp da
Dışarıda ne kadar güzel. Peki sen de bir gün oralarda öyle bir enstrüman çalmak ister misin?
bir markette piyano var, onu çalmak istiyorum.
Aa, ne güzel, belki çalarız bir gün.
Bir, bir kez bir çocuk bir park bir parkta piyano varmış, onu bütün herkese dinletmiş Elsa'nın şarkısını piyanoyla.
Gerçekten mi? Aa, çok güzel. Biz de deneyelim bir gün. Ne dersin? İzin isteyelim.
Olur.
Olur. Peki başka denemeyi istediğin bir enstrüman var mı denemeyi düşündüğün?
Keman.
Aa, kemanla tanışmış mıydın daha önce? Biz tanıştırmıştık değil mi?
Evet, burada çalışmıştım.
Sevmiştin sanki.
Evet.
Belki e, senfoniye girersin değil mi? Biraz daha büyüyünce.
Hı hı.
Zamanda olunca.
Evet.
Çünkü çok fazla şeyle uğraşıyorsun. Başka neler yapıyorsun?
Ee, arabada bütün şarkıları teker teker söylemek ve bir de İngilizce şarkıları en çok seviyorum.
Evet, biliyorum. Bazen videolarını izliyorum senin. Spor da yapıyorsun galiba.
Evet.
Tamam. Peki, e, bize çalmak ister misin bir şeyler?
Olur.
Ne çalmak istersin?
Mesela bana en kolay gelen şey şarkı şuydu. Şöyle en kolaylara gittim. Bu değil, bu.
Tamam, hadi çal bakalım, dinliyoruz.
Bravo! Teşekkür ederiz Öykü. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Mikrofon gitti.
Harika bir röportajdı.
Öykü arkadaşımıza öpücükler.
Ne tatlı konuşuyor minik Öykü arkadaşımız, değil mi?
Hem de nasıl. Ben de konuşmasına bayıldım doğrusu.
Bu güzel röportajın peşinde koştuğun için teşekkürler meraklı mikrofon. Ve de tabii ki bu keyifli röportajı gerçekleştiren Eskişehir OzArt Akademi yöneticisi Ebru Özbay Tunca ve minik arkadaşımız Öykü Altuntaş'a da çok teşekkür ederiz.